Bağdan eve geldik. Bu üzüm kasaları havuza taşınacak. Havuzda ezilerek suyunun çıkmasıyla birlikte pekmez oluşumuna doğru bir süreci sizlerle birlikte görmüş olacağız. Eskiden üzümün çiğnenme aşaması çok farklıydı. Bunun için özel yapılar yapılıyordu. Bu yapılardan biri de bu. Şu an içerisi odunlarla veya başka eşyalarla dolu olmuş olsa da eskiden bu havuza üzümler atılıyor ve burada çiğneniyordu. Diğer bir tarafta da çiğnenen, suyu çıkan üzümler ise burada depolanıyordu bu kuyuda.
Üzüm çiğnendi, suyu çıktı. Daha sonrasında üzerine toprak atıldı ve bu hale geldi. En sonunda kazanlara iletilirken arasına girmiş olan tanelerin de ayrıştırılması açısından bir süzgeçle bunu en sıvı haliyle kazana artık geçmiş oldu. Ateşin de verilmesiyle birlikte o pekmez oluşumunu daha net bir şekilde göreceğiz.
Eskiden yani dölüm çoğudu, üzüm çoktu. Yani hayvanlarla getiriyorduk. 100 küfe yani üzümün geldiğini bilir. Bunları şiraneye korduk. Şiranede çiğnenirdi. Günlerce yani üzüm pekmez kaynatılırdı. Yani insanı osandıracak kadar çoktu. Ama şimdi hem bağlar azaldı, hem üzümler azaldı. Bir de yeni icatlar yani çıkarıldı. Yeni icatlarla şimdi eskiden ayakla, çizmeyle çiğnenen üzüm şimdi karıştırıcılarla daha basit, daha kolay. Yani el değmeden organik olarak temizce çıkartılıyor.
Videonun başlangıcını Yasin abim, kapanışını ben yaparım. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.